Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağından fırında patates dizme tavuk tarifi. Et sevmeyenler için tavuk etinden muhteşem tadıyla, görseliyle lezzetli bir misafir yemeği. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hızlıca yapımına geçelim. Yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Uygun bir kabın içerisine yedi yüz gram tavuk kıyma alalım. Birer çay kaşığı baharat ilave edelim. Yarım tatlı kaşığı tuz. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. üç yemek kaşığı galeta unu. Dilerseniz bayat ekmek kırıntısı varsa ekleyebilirsiniz. İçerisine orta büyüklükte bir adet kuru soğan ve bir diş sarımsak rendeleyelim. Ve bir adet yumurta ekleyip yoğurmaya başlayalım. Dilerseniz bu aşamada doğranmış bir tutam maydanoz ekleyebilirsiniz. Köfte harcını beş altı dakika yoğuralım. Üzerini kapatıp buzdolabına gönderelim. Yaklaşık on beş yirmi dakika dinlendirelim. Bu tarifim için beş adet patates kullanıyorum. Halka halka olacak şekilde dilimleyelim. Bu işlemi dilerseniz bir bıçak yardımıyla yapabilirsiniz. Ben şekillendirmek için böyle bir aparat kullandım. Ne çok kalın ne de ince olacak şekilde dilimleyelim. Patatesleri çok kalın dilimlerseniz geç pişebilir. Çok ince dilimlerseniz fırında kuruyabilir. Onun için gördüğünüz gibi ne çok kalın ne de ince olacak şekilde dilimleyelim. Dilimlediğimiz patatesleri kararmaması için suyun içerisine alalım. Patateslerin suyunu süzdükten sonra bir çay kaşığı tuz ekleyip harmanlayalım. Köfte harcımız dinlendikten sonra elimizi ıslayarak ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp köfte şeklini verelim. Bir köfte bir patates olacak şekilde dizelim. Dilerseniz bu tarifi etle de hazırlayabilirsiniz. Eti sevmeyenler için tavuk etinden hazırladım. Mesela patates yerine patlıcanla da hazırlayabilirsiniz. Sizlere fikir olmuş olsun değerli takipçilerim. Köfte etimiz bitene kadar işlem aynı şekilde devam ediyor.
Güzelce borcama dizelim ve kalan patatesleri tepsinin ortasına ekleyelim. iki üç adet yeşil biber ve iki adet domates dilimleyip tepsinin ortasına dizelim. Uygun bir kaseye bir yemek kaşığı domates salçası alalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip salçayı karıştırarak açalım. Ve ardından bir su bardağı su ilave edip sos pürüzsüz olana kadar karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz sosu yemeğimizin üzerine gezdirelim. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyor olacağım. Açıklama kısmından bütün detaylarıyla bulabilirsiniz. Önceden ısıtılmış fansız ayarda yüz yetmiş derecelik fırına gönderelim. Pişme süresi yaklaşık kırk kırk beş dakika arası. Dilerseniz bir çatal yardımıyla ara ara kontrol edebilirsiniz. Fırında patates dizme yemeğimiz servise hazır. Salata pilav eşliğinde servis edelim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.